Eldivenlerimizi taktık. Lezzetleri hazırlamaya hazırız. Siz de hazır mısınız sevgili seyircilerim? Hoş geldiniz mutfağıma. Bugün sizler için güzel bir pide hazırlayacağım. Karadeniz'de hazırlanan güzel bir pide, böyle ince ve uzun oluyor. Bafra pidesi hazırlayacağım kıymalı haliyle. Efendim Bafra pidemizde sevgili seyircilerim beş yüz gram una ihtiyacımız var. Ev ortamında yaptığımız için. Evet, dört buçuk su bardağı un yapıyor. Bir paket e, instant maya, bir tatlı kaşığı çok dolu değil normal silme tuz, e, iki buçuk su bardağı burada ılık suyum var. İç harcına geçtiğimizde beş yüz gram kıyma, e, iki tane soğan, e, sevgili seyircilerim, tuz ve karabiber olacak. E, sadece özel püf noktası var. Hani kıyma soğan harç kavrulur ya, o yöntemle değil, detaylarını ilerleyen e, zaman diliminde sizlerle paylaşacağım. Şimdi önce hemen şöyle havuzun içini açıyorum. beş yüz gram un. E, buraya sevgili seyircilerim e, şu anda bir paket instant maya var. Instant maya yoksa yerine neler olabilir? Hemen ondan bahsedeyim sevgili seyircilerim. Instant maya yoksa yaş maya olur. Ne kadar olur? Yarım paket yaş maya yeterli olur. Evet, şimdi su ile maya buluştu. E, tuzu mayaya değdirmiyorum. Sevgili seyircilerim hemen şöyle kenarına veriyorum. Bir tatlı kaşığı kadar tuz. Şimdi un, tuz, su ile hazırlanan bir e, pide tarifi. E, sevgili seyircilerim, Türk mutfağımızda pide ve pide çeşitleri çok önemli. Çünkü bizler çok seviyoruz. Damak tadımıza e, hitap ediyor ondan dolayı. Şimdi güzel burada mayayı su ile eritiyorum öncelikle. İyi bir performans alabilmek için e, ılık su, soğuk su koymayalım. Hamurlar küsüyor ve sonra da kabarmıyor. Sevgili seyircilerim mutlaka ılık su ile e, hazırlayalım bütün hamur işlerimizi. Kıymetli seyircilerim, hamurumuz çok güzel yoğruldu. Bafra pidesinin özelliği hamurun güzel yoğrulmuş olması, böyle özleşmesi gerekiyor. Kulak memesi yumuşaklığında hazırlanmış bir hamur. Görüyorsunuz çok güzel kıvam aldı. Şimdi hemen iki sefer mayalandırma olacak. Yoğur, hamur yoğurduğumuz kabın içine tekrar alacağım. Aldık. Altına biraz un serptim. Biraz da üzerine. Hemen streç film kapatıyorum. Ee, bir de örtü kapatabilirsiniz. Sevgili seyircilerim, kurumaması gerekiyor. Hamur hava alırsa kurur ve ılık ortamda bekletmemiz gerekiyor. Şimdi koyduğumuz iki buçuk su bardağından ne kadar geriye su kalmış onu da hemen sizlerle paylaşayım. Sevgili seyircilerim.
Yarım su bardağı e, yaklaşık kalmış. Yani demek ki iki su bardağı su yeterli geliyor sevgili seyircilerim. Tam net e, ölçüler vermeye çalışıyorum ki mutfağınızda sıkıntı yaşamamanız için. Bazı un biraz daha özlü olabilir. E, iki buçuk su bardağı suyu hazır edin. iki bardağı verdikten sonrası duruma göre ihtiyaç olursa verirsiniz. Şu anda böyle bir yarım saat, bir saat kadar mayalanacak. Hemen mayalanırken beş yüz gram kıymayı tavaya alacağım şimdi. Tavamızın altına ateşini yaktım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, şöyle kıymayı alıyorum. Kıymanın üzerine şuradan biraz su vereyim ki açılması kolay olur. O kalan suyum vardı ya. Oradan şöyle. Tamam. Kaşık yardımıyla bastırarak güzelce kıymayı e, sevgili seyircilerim açıyorum. Bu kıyma ben dondurucuya koymuştum böyle pres yaparak sıkıştırıp kasaptan alıp beş yüz gramlık, iki yüz gramlık böyle kullanacağınız miktarlara göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi su ile kıymayı açıyorum. Ee, sevgili seyircilerim tuzunu, karabiberini, hatta yağını da koyayım burada. Ee, soğan var ama soğan ne zaman verilecek bu e, pidede? Soğan pişmiş olmayacak. Çiğden verilmiş olacak. Yani kıyma kavrulacak tuzu, biberi, yağı ile birlikte soğumaya alınca doğranmış soğan ekleyeceğiz üzerine. Sonra da yapım aşamalarına geçiyoruz pidemizin. Sevgili seyircilerim, kıymamızı tavaya alınca biraz su verdim. Sonra kaşığın tersiyle bastırarak açtım kıvamını. Sonra yağını ilave ettim. Şimdi önce suyunu çekti, kavrulmaya başladı. Tuzunu ilave ediyorum. beş yüz gram kıyma var burada. Tuz, karabiber. Eğer acılı seviyorsanız biraz pul biber koyabilirsiniz. Seviyorsanız. O tercihe bağlı. Şimdi hemen e, ocağın ateşini kapatacağım. E, hamurumuz mayalanıyor. Soğanları soydum. Hazır bekliyor. E, kavrulmuş kıymaya, kavrulmuş soğumuş olan kıymaya e, doğranmış soğanları ilave edeceğim sevgili seyircilerim. Şu anda kıymamız görüyorsunuz kavrulmuş. Ocağın ateşini kapatıyorum. Mayalansın. Ondan sonra bezeleri keseceğiz ve pidelerin yapımına geçeceğiz. Bafra pidemizin hamuru mayalandı. Şimdi streç filmini açıyorum. Kıymetli seyircilerim, bakın şu güzelliğe bakın. Puf puf olmuş, görüyor musunuz? Bastırayım mı, ister misiniz şöyle? Sevgiyle bastırıyoruz ve görüyoruz performansını. İyi yoğrulmuş olduğunda kulak memesi yumuşaklığında bir hamur. Ee, şimdi hemen hamuru burada buradan alıyorum tezgaha. Bakın puf puf olmuş. O kadar güzel olmuş ki. Şimdi bezelere keseceğiz. Yalnız burada bezelere keserken e, tepsimizin Normalde Bafra pideleri uzun uzun sevgili seyirciler. Böyle bir metre, bir buçuk metre, ustaların durumuna göre böyle iki metreye yakın e, pideler oluyor. Ama bizim tepsimizin bize müsaade ettiği kadar ne kadar olacak? yirmi iki, yani yaklaşık olarak otuz beş santim, kırk santim e, mesafesi var bizim tepsimizin. Ondan dolayı biraz küçük bezeler keseceğim. Hemen şöyle tezgaha biraz un serpiyorum. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Evet, evde hazırladığınız her şey çok ekonomik ve güzel olur sevgili seyircilerim. Şöyle mandalina büyüklüğünde bezelere hemen kesiyorum. Bakalım e, kaç tane pide çıkacak, hem onu, onu da görmüş olacağız. Ustalar bu şekilde bezelere böldükten sonra hamurları e, bir örtü arasında bir daha mayalandırıyorlar. Çünkü böyle hamur çok esneyebiliyor. E, iyi iki, iki sefer mayalandığında hamur tam böyle esnemeye, uzamaya müsait bir hale geliyor sevgili seyircilerim. Ya biz istesek de zaten uzatamayız, mümkün değil, tepsimiz ona müsaade etmiyor. Ondan dolayı biz hemen bezelere bölüp ondan sonra da e, açmaya başlayacağız. Sevgili seyircilerim, toplam on dört tane pidemiz hazır. Pişirmeye başladık. iki yüz yirmi derece ısıtılmış fırında hemen şöyle önce üç taneyi gönderdim. Sevgiyle bakın pişiyorlar. Şimdi bunlar böyle pişecekler. Piştikçe hemen üzerlerine yağ süreceğiz. Bakın şu anda üzeri mat durur. Eritilmiş tereyağını verince parlarlar. Sevgiyle parlar mısın canım? Bakın görüyor musunuz? Ne de güzel oldu. Allah'ım sana sonsuz şükürler olsun. Ne güzel nimetler veriyorsun bize ya Rabbi. Çok güzel oluyor sevgili seyircilerim. İster e, bütün sert yağı üzerinde gezdirebilirsiniz ya da böyle fırçayla sürebilirsiniz. Böyle ben fırçayla sürmeyi tercih ettim. Eritilmiş tereyağı daha kolay olacağı için. Şimdi hemen yöntem şöyle yapıyoruz ee, sevgili seyircilerim. Ee, diğerlerini nasıl pişireceksin Oktay Usta derseniz onları da şimdi pişirme yöntemini sizlerle paylaşacağım. Buradakileri hemen şöyle alayım buraya.
Evet, şimdi tepsiyi getiriyorum. Bakın tepsimiz şu anda sıcak canım benim. Elimi yakmadan. Tezgaha geliyorsunuz sevgili seyircilerim. Şöyle tezgahın alt kısmına gelin. Şuraya gelin. Ee, ondan sonra hızlıca çekiyorum. bir, iki, üç. Tamam. Hemen şurada bir düzeltiyorum. Evet. Sevgili seyircilerim, isterseniz böyle yapabilirsiniz veya bir sonrakinde de B planı yapacağım. Fırının ters, şey, tepsinin ters tarafıyla fırın, e, aynı işlemi yapacağım. O daha kolay olacak. Şuradaki köşe ve aşağı düştüğü için dengesi bozuldu. Ters tarafına çekeceğim bir sonrakileri de. iki yüz yirmi derecelik ısıtılmış fırının orta katında turbo fan çalışıyor. Hızlıca e, sürekli hepsi pişecek. Ondan sonra da kesme vakti yapacağız. Sevgili seyircilerim, ikinci tepsimiz de çıkıyor. Peş peşe sırasıyla pişiriyoruz. Pişirirken her çıkartımızda fırınımızın kapağını mutlaka kapatalım. Ee, iki yüz yirmi, iki yüz kırk, iki yüz elli dereceye kadar yüksek ısıda pişirebilirsiniz. Şimdi hemen e, fırından çıkardıktan sonra ikinci yöntemi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Fırın tepsisini ters çeviriyoruz. Yalnız sıcaktır. Dikkat edelim, Allah korusun. El, elimiz yanmaması gerekiyor. Güzel fırın eldiveniyle tutarsanız iyi olur sevgili seyircilerim. Şimdi getiriyorum. Bakın bir, bir öncekinde zorlanmıştık. Bunda ise daha kolay oldu. Görüyor musunuz? Geçiş daha e, pratik oldu. Şimdi de fırın tepsisini ters çevirmiş haliyle e, fırında pidelerimizi pişiriyoruz. Bafra pidesi hazırlıyor Oktay Usta sizler için. Her çıkanı üzerine tereyağını veriyorum. Birazdan tamamını e, servis vaktiyle sizlerin huzurunda olacağım inşallah. Sevgili seyircilerim, üzerine şöyle hafiften bir tereyağı gezdiriyorum. Bakın şimdi e, pidelerimizi kesmeye başladık. Toplam on dört tane, üç tane de fırında. Burada pişmiş olanları görüyoruz. Kesmeye devam ettiklerimi görüyoruz. Bakın şimdi fırından çıkanları daha böyle bir çıtır çıtır sesi geliyor. Dumanları da çıkıyor bakın. Vah, şu güzelliğe bakın sevgili seyircilerim. Hem çıtır çıtır dumanı üzerinde tüterek e, pideleri görüyoruz. Bafra pidesi Oktay Usta'nın elinden çıkıyor sizler için sevgili seyircilerim. Bir daha kesiyorum. Bunlar sıcak olanlar şu an kestiklerim.
Sıcak sıcak, taze taze dumanı tütüyor pidelerimizin. Evet sevgili seyircilerim, pidemizi bu şekilde kesip servis edeceğiz. Ee, yeni bir tarifimizin e, sonuna gelmiş bulunuyoruz. İnşallah sizlere faydalı olmuşumdur. Sizleri çok seviyorum. Sizlere mutfak konusunda yardımcı olmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Ee, bu niyetlerle, bu temennilerle veda ederken bana destek olan tüm seyircilerime teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Rabbim işlerinizi rast getirsin. Yeni tariflerimde, yeni lezzetlerde buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Allah'a ısmarladık.